Arkadaşlar Yankı'nın yüzüne top çarptı. Top geldi.
Bizim maçımızda babalar da yer alacak.
Babalar üç, oğullar sıfır.
Ya babam mısın sen?
Merhaba arkadaşlar. Bugün babalar günü olduğu için bugün sizlerle birlikte hem babamın hediyesini vereceğiz hem de benim kursumda bugün babalar günü olduğu için bizim maçımızda babalar da yer alacak. Şu an babam yanımda değil.
Evet.
Biz annemle dünden plan yaptık.
Hı hı.
Birkaç gün önce babam için bir hediye sipariş etmiştik.
Evet, bir özel ama değil mi? Özel yani hatta hem babanı hem babanı da şaşırtacak, aynı zamanda izli yani izleyen arkadaşlarımızı da şaşırtacak bir şey.
Evet, özel, özel, özel. İçinde notlar da var. İzleyicilerim.
Güzel, tatlı bir şey.
Ee, ama biz bunu şeyden açtık. Eğer içinde böyle kutunun dışında bir şey böyle herhangi bir bir şey var mı diye açtık.
Hı. Yani herhangi bir kırık, herhangi bir bir şey var mı, sorun var mı diye şöyle bir açalım dedik ama
Zaten biz bunu kutu olarak vereceğiz babama.
evet. O zaman arkadaşlarımız da görecek, biz de göreceğiz, biz de görmedik arkadaşlar.
Poşetle vereceğiz. Şimdi söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Yüzümü ben bir yıkayayım.
Hadi yıka hadi. Hadi bir yüzünü yıka da artık baban gelir çıkacağız. Arkadaşlar merhaba bu arada.
Arkadaşlar çağır.
Evet Yankı. Ah. E geldi baban. Eyvah.
Yakalandık.
Yakalandık mı diyordum. Ne oldu? Burnundan soluyor. İyice ayakta uyumaya devam ediyorsun ya da.
Konsantre oluyorum ben.
Ha, <laughs> maça evet bugün siz
Maça konsantre oluyorum.
Ben o
oynayacaksınız.
Babacım bugün bunları giydim artık ya. Bunları ben aldım.
Yankı'nın da var.
Bir kere giydim, sakatlandım o maçta, hatırlıyor musun?
Ya. Evet,
Yankı'da da var aynısı da.
hiç hatırlamıyorum bunu.
evet, evet.
Arkadaşlarımla hani bak hatırlatacağım sana günü. Fenerbahçe'nin Avrupa maçı olduğu bir gün arkadaşlarımla gitmiştik maça. Sonra ben sakatlandım, maçtan çıktım, eve geldik.
Ben hatırlıyorum, kıştı.
Hatırlıyor musun? Dzeko atmıştı bir tane gol orada.
Hatta çok soğuktu, biz içeride
Ha.
He.
oturmuştuk şeyde.
O gün bu ilk defa giymişim, bu ikinci olacak. Dedim giyeyim, giymezsem alışmayacak ayağıma.
Evet.
E, giyeyim dedim.
E, iyi yapmışsın.
Yakalandık.
Biz zaten azıcık bahsettik bugün babalar günü olduğundan, babaların da oynayacağından.
Aynen.
O yüzden sen de hazırlanmışsın zaten.
Ha. Evet. Biz de oynatacağız kardeşim. Isınıyoruz.
Hmm, tamam. O zaman Yankı da ısınmaya başlasın, değil mi? Çıkalım da yani.
Çok sıcak ama. Çok sıcak.
Evet evet. Yalnız şey Yankı, şu atletini çıkaralım içinden, tamam mı?
Bir de bugün ayrıca de başka işimiz de var biliyorsunuz.
Yanlışlıkla giydik.
Villa.
Bugün villaya gideceğiz. Villayı temizleyeceğiz.
Evet.
Aslında iyi oldu. Orada terleyeceğiz. Orada karnavan biçimde kardeşim. Birlikte villaya gideceğiz. Şu el arabasını ben yavaş yavaş Rex'e atayım.
Ha, o da var. Evet, at at aynen.
Arkaya onu da götüreceğiz çünkü.
Tamam tamam. Canım.
Koçivan.
Mo, arabaya vurdum.
Kosçivan dedi bak.
He?
Kosçivan dedi.
Ha, Kosçivan aynen.
Hı hı. Hadi hazırlanıp çıkalım o zaman biz.
Tamam, tamamdır hadi.
Tamam.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim.
Vallahi ben de böyle bir, bir arkadaşlar yakalandık yani.
Nereden anladı? Bir şey diyeceğim anne. Ben şey diye düşünüyorum.
Heh.
Babam böyle videoya dışarıda yeni başlayacağız sanacak. Ben rol yapacağım böyle hepinize merhaba arkadaşlar diye.
He.
Sanki benim videom orada yeni başlayacağız sanıyor sanacak.
Vallahi ben...
Ve ya biz burada başlayacağız.
He ama yok. Hayır. Biz bugün bu sizin biliyordu.
Bizim başlayacağımızı bilmiyordu ki.
Hayır. Futbol olarak başlayacağımızı biliyordu ama şunu bilmiyor. Bizim futbol olarak yapacağımızı biliyordu zaten. Bizim bugün senin futbol okulunu, gününü çekeceğimizi biliyordu zaten.
Evet biliyorum. Ama erkenden kalkıp bunu çekeceğimizi bilmiyorduk.
Bunu videolaştıracağımızı. Ha, onu bilmiyordu. Evet.
İşte ben bilmesin.
Dedi ki kamera ihtiyacınız vardır diye getirdim dedi. Biz de direkt telefondan başlamıştık.
Çektiğini hemen anladım.
Telefondan başlamıştık, hemen kameraya döndük. Ha var var falan dedik yani ama o kısmı bilmiyor tabii. Aynen.
Hemen anladı ya. Neyse.
Alsın. Alsın.
Neyse bizim bir kısmı hala duruyor.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bunu annemin çantasına koyacağız.
Aynen Yankı.
Arkasında
Evet, sessiz konuşmayabiliriz. Babam burada değil şu an.
tamam. Şöyle, şöyle bir hediye kutusu yapmışlar.
Dışarıda zaten. Çok tatlı. Yankı çok sevimli olmuş.
Bunu bunu açınca bunu açınca içinden bir not çıkacak. O not benim notum olacak.
Evet.
Diğeri de zaten sürpriz hediyemiz.
Ama sürprizimizi söylemeyelim. Şimdi koyalım.
Evet söyleme.
Tamam, günün anlam ve önemine uygun bir hediye oldu. Tam da gününde nasıl oldu değil mi Yankı?
Şey hediye oldu.
Çok da güzel oldu.
Tam gününde böyle, tam böyle.
Çantayla da aynı renk zaten. Bence fark etmeyecek.
İpucu verelim mi vermeyelim?
Ve hiç vermeyelim.
Tamam.
Bu kadar yani. Sürpriz, sürpriz, sürpriz arkadaşlar. Sonrasında şok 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 diyeceğim ama olmaz.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Ya çantanı al.
Tamam.
Hadi al.
Ya tamam.
Ya niye gidiyorsun?
<laughs> Yankı çok heyecanlı.
Hadi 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 ayakkabını giy bakalım, tombalak seni. Arkadaşlar bu arada hemen size şunu göstereyim kardeşlerim. Arabaya çıkayım bas diye. İşte el arabamız, el arabamızı buraya koyduk. Zaten bahçıvan malzemelerimiz de hemen arkada. Bunları oraya gidince tabii arabadan indireceğiz ve giyineceğiz. Şimdilik bu şekildeyiz kardeşim. Öyle. Ah. Bugün sana bir gol attırayım kardeşim ya. Hadi gidelim, hadi çıkalım. Hadi gel babişkom. Atla bakalım.
Gidiyorum hemen.
Cihan abi.
Evet. Tabii ki de. Gel.
Video mu abi?
Video.
Hadi bakalım.
Şimdi hoş geldiniz. Tekrardan Babalar Gününüz kutlu olsun hepinizin. Sonra maç yapacağız yine. Hep tempoyu düşür. Biraz tempoyu düşür.
Başladık. Bravo. Bravo babalarımıza, harikasınız. Gezerek.
Devam, devam. Evet, kaç? on beş falan herhalde.
Arkadaşı şutu çek. Alp. Bu tarafa dön bakalım. Bravo.
Arkadaşlar Yankı oynadığı takımda sol açıkta oynuyor. Ben de sağ tarafa geçtim. Sağ koridor bende. Yankı'ya geçit yok. Ha.
Bir dakika bekleyin. Kerem. Kerem kenara gel oğlum. Emir. Sağ beksin. Bak senin yerinden gol oluyor. Bravo.
Sen de oyna bakalım. Oyna bakalım. Tamam, çıkmadı. Oley. iki sıfır.
Yankı. E hadi bastırın ama. Yankıcığım gol atmanız lazım artık ya.
Bravo, gel şimdi. Ben de geliyorum baskı ona göre. Geri dön, dön, dön. Nasıl asist yaptın Yankı?
Evet.
üç sıfır.
üç sıfır. Babalar üç, oğullar sıfır. Yankı. Bu ne ya böyle?
Bağır öyle, bağır öyle. Oyna şimdi, oyna.
Ay yakalayamadım Yankı ama bir oldunuz, evet. Evet, üç bir oldu. Sen de bir tane gol atsan, evet.
Bravo çocuklar.
Emir iste. Gol olsun bu.
Hadi. Bravo. Babalar üç, oğullar iki. üç iki oldu. Evet.
Nasıl asist yaptın Yankı?
Evet.
üç sıfır.
üç sıfır. Babalar üç, oğullar sıfır. Yankı. Bu ne ya böyle?
Bağır öyle, bağır öyle. Oyna şimdi, oyna.
Ay yakalayamadım Yankı ama bir oldunuz, evet. Evet, üç bir oldu. Sen de bir tane gol atsan, evet.
Bravo çocuklar.
Emir iste. Gol olsun bu.
Hadi. Bravo. Babalar üç, oğullar iki. üç iki oldu. Evet.
Anca olsaydı.
Ya! Arkadaşlar penaltı olmuş şu an. Oğullardan. Gol gelir mi? Geldi. Gol. üç üç oldu. Bravo.
Şimdi nasıl oynuyorum izle.
Yankı dört üç oldu.
Bravo Yağız. Aferin Yankı, al. Kaleye doğru git. Kale geç kalene. Yankı baskı. Bas bas bas. Yankı bas, aldın aldın aldın. Aldın Yankı bas. Vur. Vur. Aç Yankı var. Bas. Vur. Güzel vur.
Arkadaşlar Yankı'nın yüzüne top çarptı. Top geldi. Ama herhalde oyuna dönebilecek.
Ya hocam.
İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Bravo.
Yankı hadi.
Aferin.
Selma bir gol atayım mı kardeşim?
E, at hadi. Tamam, benim için. Benim için. Aynen, babalar gününde. Benim için ve Yankı için.
Nasıl tek mi atıyor, gördün mü?
Çok kötü.
Yoruldunuz evet.
Nabız yüz elli.
Evet.
Ya şimdi yukarıdan vereceğiz burada.
Bence burada verelim yani yukarıda.
Ben bence yukarı çiçeklerin orada verelim.
Çiçeklerini orada verelim.
Böyle anne babam.
Hadi gel hemen bekleyelim orada. Bakalım Yankı.
Aa, sen senin hediyen.
Bunu mu yapacağız? Ne, babalar günüydü.
Babalar Günü hediyesi. Sürpriz.
Bu maça özel bir şey mi?
Evet, bu maça özel bir şey. Yani bu maça özel bir şey. Aslında geçen maça daha özel bir şey oldu ama olsun. Geçen oynadığınız baba oğul maçına.
Öyle mi?
Evet ama olsun.
Orada ne fark vardı? Kardı, kıştı.
Aynı takımdaydınız diye hatırlıyorum.
Ha, aynı takımdaydı.
Evet.
Bu pakette mutluluk var. Açıyorum. üç, iki, bir.
İki, bir.
Önce dur. Şurada da paket var.
Ay Allah.
Evet, üç, iki, bir.
Bir.
Hop.
Aa, yine bir şey çıktı.
Bir şey çıktı, dur.
Dur dur dur. Ama e, sakın düşürme.
Burada kalp var. Kalp var gördünüz. Kalp.
Bakayım.
Çok güzel diyor.
Evet.
Evet, bir şey çıktı. Bir dakika dur.
Çok güzel.
Bir yazı geldi. Peçete var.
Aa.
Mutluluk gözyaşlarınız için demiş.
De bak.
Gözyaşlarımı bununla sileceğim.
Aa, ne güzel.
Tut. Burada bir yazı var.
Evet.
Canım babam, babalar günü kutlu olsun.
Hmm, evet.
Bir tane daha geldi. Seni çok seviyorum babam.
Evet.
Şu pembeleri alıyorum.
Evet.
Dur, dur açıyorum. Gözlerimi kapatıp açıyorum o zaman. Arkadaşlar görsün önce.
Evet, önce arkadaşlar görsün, sen hiç bakma.
Yazı falan var mı? Yazı bir şey var mı?
Bak arkadaşlar görsün, sen hiç bakma.
Ya kapattım.
Şöyle bir... Evet. Şöyle bir şey ve burada bir tane daha yazı var.
Bakayım mı?
Onu da Cihan okusun yine.
Ha.
Bakabilirsin.
Hayır be. Aksine.
Vay. Ya babamsın sen.
Yazısını da istersen oku. Pankart.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Fenerbahçe Stadyumu var. Burada Süper Dad diyor sol tarafta. Burada da ilk kama, ilk kahramanım, ilk takım arkadaşım babam diyor. Bugüne de harbiden özel oldu ama bugün farklı takımlardaydık ama olsun antrenman düşünürsek aynı takım.
Evet. Ama yine de evet.
Babam çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş hediye.
Bir de bu bunun ışıkları var.
Evet, onu gördüm. Bir de ışıklar orada.
Tabii ışıklar yanıyor sonra.
Şunu, şunu açarsam.
Heh, bakın.
Ha, evet. Bir de ışıkları var böyle bu şekilde.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ya babam çok teşekkür ederim. Ya oğlum eğme, et öpemiyorum ben.
<laughs>
Canım babam. Çok teşekkür ederim tekrardan. Şöyle katlayayım da ben bunu.
Artık sen bunu güzel bir yere şey yaparsın.
Çok beğendim. Çok değerli. Tabii ki de çok değerli.
Aynen.
Hadi gidelim bakalım.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim canım. Seni de öpeceğim şimdi kayıttan sonra.
Tamam, tamam.
Babamı tekrardan öpeyim.
Gidebiliriz. Güzel bir gündü. Güzel bir babalar günü hatırası oldu bugün bence.
Aynen.
Gidelim.